Yukarıdaki şekilde aynı sıcaklıkta çökme olmadan kütlece %40'lık tuz çözeltisine kütlece %25'lik tuz çözeltisi ilave edildiğinde aşağıdakilerden hangisi gerçekleşmez diye sorulmuş arkadaşlar. Birinci ifademizde çözelti kütlesi artar diyor. Evet, bakın buraya yeni bir çözelti ekliyoruz. Ne olacak? Buradaki çözeltimizin kütlesi artacak. Çözünen kütlesi artar diyor. Sonuçta bunun içerisinde de bir miktar tuz var. Ne olacaktır? Çözünenin toplam miktarı, yani kütlesi de artacaktır. Kütlece yüzde derişim azalır denilmiş. Şimdi arkadaşlar kütlece %40'lık bir çözeltiye siz kütlece %25'lik bir çözelti eklerseniz, yani derişimi daha düşük olan bir çözelti eklerseniz kütlece yüzde derişim azalır. Bu ifademiz de doğrudur. Yoğunluk azalır denilmiş. Yoğunlukla kütlece yüzde derişim doğru orantılıdır. Yani burada yüzde derişimimiz azalıyorsa yoğunluk da azalacaktır. Yani sonuçta D eşittir M bölü V formülüne göre gelen maddede su oranı daha fazla. Yani hacim ve kütle oranına baktığımızda hacmi daha fazla artacak, kütlesi daha az miktarda artacak. O zaman ne yapacaktır? Yoğunluk azalacaktır. İletkenlik değişmez denilmiş. İletkenlik yine derişimle doğru orantılıdır. Burada kütlece yüzde derişimimiz azalıyorsa iletkenlik de azalır. Son ifademiz yanlıştır. Bu durumda cevap E seçeneğidir. Kirlerin temizlenmesinde apolar organik çözücü olan karbon tetraklorür özellikle kuru temizleme sektöründe uzun yıllar boyunca kullanılmıştır. Karbon tetraklorür yüksek ısıya dayanıklıdır. Bir süre sonra toksik etki oluşturması yüzünden insan sağlığına ve çevreye zararlarından dolayı kullanımdan kaldırılmıştır. Buna göre karbon tetraklorür bileşiği ile ilgili yargılanan hangileri doğrudur diye sorulmuş arkadaşlar. Birinci yargımızda diyor ki su ile çözünmeyen kirler karbon tetraklorür ile çözünebilir. Arkadaşlar bakın kuru temizleme sektöründe kullanıldığına göre bu maddemiz nedir? Demek ki kir sökücü özelliği var. O zaman bu ifademiz doğrudur. Kirler karbon tetraklorür ile çözünebilir. İkinci ifademize baktığımızda iyot katısıyla homojen karışım oluşturur denmiş. Arkadaşlar karbon tetraklorür apolar bir maddedir. Apolar bir madde olduğu için iyot da iki atomlu. Bakın iyot İki atomlu moleküldür. Bu iki atomlu ve aynı atomlardan oluşan molekül her iki taraftan eşit çekim kuvvetiyle çekileceği için bu da apolardır. O zaman ikisi de apolar olduğu için benzer benzeri çözer ilkesine göre bu maddeler birbiri içerisinde çözüneceklerdir. Homojen karışım oluşturacaklardır. İkinci ifademiz de doğru. Üçüncü ifademize baktığımızda apolar bir maddedir demiş. Evet, bakın şurada da apolar organik bir çözücü diyordu. Üçüncü ifademiz doğru. Bu durumda cevap E seçeneği, yani hepsidir. X ve Y'den oluşan tuzun suda çözünmesi sırasındaki iyon derişiminin zamana bağlı değişim grafiği aşağıda verilmiştir. Buna göre bu tuz için yargılarından hangileri doğrudur diye sorulmuş arkadaşlar. Bakın bu maddemizi suya attığımızda X'ten 3A tane ya da 3A derişim, Y'den 2A derişim olarak çıkmış. Yani maddelerin derişimleri baş katsayıları doğru orantılıdır. Yani siz bu maddenizi alıp suya atarsanız bakın M tane X artı N tane Y iyonu açığa çıkar. Şurası 3A oluyormuş molaritesi. Burası da 2A oluyormuş. O zaman şöyle diyebilir miyiz? M sayısı 3, Y sayısı 2. Yani bizim bileşiğimizin formülü X3, Y2 olacak. O zaman bu durumda birinci yargımız yanlış oldu. Çünkü M değerimiz 3, N değerimizin 2 olması lazım. İkinci ifademize baktığımızda formülü sodyum sülfat olabilir denmiş. Bu olmaz. Çünkü bakın şurası 2 olmuş. SO4 de bir tane olduğu için olmaz. Aynı sıcaklıkta elektrik iletkenliği eşit derişimli kalsiyum klorür çözeltisinden yüksektir denilmiş. Şimdi kalsiyum klorürü de aynı şekilde iyonlaştırırsak bir kalsiyum artı 2 klor şeklinde iyonlaşır. Şimdi bu maddemiz A molar iken burası 3A, burası da 2A, toplam 5A molarlık iyon oluşturdu. Peki bu maddemiz A molar olsa 1'e 1 oran olduğu için burası da A molar olur. Burası 2 olduğu için burası 2A molar olur. Toplam iyon derişimimiz kaç oldu? 3A molar oldu. Elektrik iletkenliği iyonların molaritesiyle doğru orantılıdır. Yani burası 5A iken burası 3A olduğuna göre bu çözeltimizin elektrik iletkenliği daha yüksektir. Üçüncü ifademiz doğrudur. Bu durumda cevap C şıkkı, yani yalnız 3 oldu.
X, Y ve glikoz bileşiklerinin sulu çözeltilerinde derişime bağlı olarak donmaya başlama sıcaklığındaki değişim aşağıdaki grafikte gösterilmiştir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diye sorulmuş arkadaşlar. Birinci ifademizde diyor ki X maddesi kalsiyum klorür olabilir. Arkadaşlar bu sorularda yapmamız gereken şey öncelikle bilinenden başlamak. Bakın glikozun formülünü biliyoruz. Şimdi biz bu maddemizi alıp suya atarsak bu maddemiz suda moleküler çözünür ve şu şekilde açığa çıkar. Şimdi bu maddemizin şu noktayı alıp şu noktasını kullanabiliriz. Bakın molaritesi 0.1 molar iken 1'e 1 oranı var. O zaman sudaki kısım da 0.1 molar olur. Peki 0.1 molar çözünen varken elimize donma noktası ne kadar düşmüş? T kadar düşmüş. Şimdi X maddesi için şu yorum yapabiliriz. Bakın X maddesini alıyoruz ve suya atıyoruz. Yine X için de şu noktayı kullanacağız. Maddemizin molaritesi 0.1 molar. Peki donma noktasını ne kadar düşürmüş? 3T kadar düşürmüş. Arkadaşlar bakın 0,1'e T ise buranın 3T düşmesi için buradaki çözünen kısım ya da iyonlaşan kısmın 0.3 molar olması lazım. T'ye 3T olmuş, 0,1'e 0,3 olur. Peki bunun anlamı şu mudur? Biz maddeyi 0.1 atıyoruz. Burası 0.3 molar çıkıyor. Yani bu maddemiz suda 3'e bölünüyor gibi düşünebilirsiniz. Yani tanecik sayımız 3 olması lazım. Y maddesi için de benzer yorumları yapsak. Bakın Y katısını alıyoruz. Şurayı kullanacağız. Maddemizin molaritesi 0.1. Ve suya atıyoruz. Donma noktasını ne kadar düşürüyor? 2T kadar düşürüyor. O zaman şöyle diyebilir miyiz? Bakın T'ye 0,1'di. O zaman 2T'ye 0.2 molar olması gerekir. O zaman bu maddemizi 0,1 olarak attık. Suda 0,2 olarak açığa çıkması için tanecik sayısının 2 olması lazım. Şimdi birinci ifademizde diyor ki X maddesi kalsiyum klorür olabilir. Biz X için şöyle bir bilgi bulmuştuk. Tanecik sayısı 3 olacak demiştik. Peki siz kalsiyum klorürü suya atarsanız bakın 1 kalsiyum ve 2 klor olarak açığa çıkacaktır. Evet, bu bilgi bizim bilgimize doğruluyor. Yani uyuyor diyelim en azından. 1'e 2. Buradaki tanecik sayımız 3 olduğu için olabilir.
Y maddesinin sulu çözeltisi elektriği iletir denilmiş. Arkadaşlar bakın Y'yi suya atıyoruz ve tanecik sayısı 2 olarak açığa çıkıyor. Yani bu maddemiz moleküler değil en azından. Çünkü molekülerde 1 atarız 1 çıkar. O zaman bu maddemiz tanecik sayısı 2 olarak açığa çıkıyorsa bu maddemiz iyonlaşıyor. O zaman iyonik bileşiklerin sulu çözeltisi de elektriği iletir. Çünkü çözeltide iyon var. İkinci ifademiz doğru. Üçüncü ifademizde eşit derişimli çözeltilerinde aynı ortamda kaynamaya başlama sıcaklığı en düşük olan X'tir denilmiş. Arkadaşlar bakın biz bunların derişimini eşit alıp iyonlaştırmıştık az önce. Bu maddemiz suda 0.1 olarak açığa çıktı. Bu maddemiz 0.3 olarak açığa çıktı. Bu maddemiz de 0.2 molar olarak açığa çıktı. Peki kaynama noktası nedir? Kaynama noktası tanecik derişimiyle doğru orantıdır. Burada en çok taneci X bulundurduğu için kaynamaya başlama sıcaklığı en yüksek olacak olan X'tir. Yani mesela <coughs> özür diliyorum arkadaşlar. Mesela X 0,3 olduğu için 3A kadar kaynama noktasını yükseltirse Y 0,2 olduğu için 2A kadar yükseltecek. Bu maddemiz ise 0 yani 0,1 olduğu için A kadar yükseltecek. Burada en yüksek kaynama noktası X'te olacaktır. Bu ifademiz yanlıştır. Bu durumda cevap 1 ve 2 yani D seçeneğidir. Endüstriyel osmoz ters osmoz yöntemi olup deniz suyundan su eldesi veya arıtma işlemlerinde kullanılan bir yöntemdir. Endüstriyel osmoz yönteminde verilen ifadelerden hangileri doğrudur diye sorulmuş arkadaşlar. Bakın burada öncelikle şunu söyleyeyim. Normal osmoz yönteminde ne oluyor? Seyreltik çözeltiden derişik çözeltiye doğru su geçişi oluyor. Ama ters osmoz yönteminde şurada osmotik basınçtan daha yüksek bir basınç uygulanarak ne yapıyor? Derişik taraftan seyreltik tarafa doğru sıvı geçişi oluyor. Yani su geçişi, çözücü geçişi oluyor. Genellikle su taneciklerinin geçebileceği, tuz taneciklerinin geçemeyeceği gözenekli membran kullanılır. Evet, şu ortada yarı geçirgen zar kullanıyoruz. Sadece çözücü geçişine yani su geçişine izin veriyor. Birinci ifademiz doğrudur. İkinci ifademizde deniz suyuna uygulanan basıncın osmotik basınçtan daha küçük olması gerekir demiş. Bu ifademiz yanlıştır. Eğer bu işlemi gerçekleştirmek istiyorsanız şurada uygulayacağınız basınç osmotik basınçtan daha yüksek olması gerekir. Osmoz olayının aksine dıştan uygulanan basınç ile çözeltideki su molekülleri arıtılmış su tarafına geçer. Evet bakın klasik osmoz yönteminin tersine, yani bu taraftan bu tarafa su geçmiyor da buradan buraya su geçişi oluyor demiştik. Bu ifademiz de doğrudur. Bu durumda cevap 1 ve 3 yani C seçeneğidir.
Suda iyi çözünen sodyum nitrat ve kalsiyum nitrat tuzlarının 1000 ml saf su içinde birlikte çözünmelerine ilişkin derişim zaman grafiği aşağıdaki gibidir. Buna göre karışımda bulunan nitrat iyonu derişimi kaç molardır diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi burada iyonlardan bahsettiği için bu maddelerimizi suda öncelikle bir iyonlaştıralım. Sodyum nitratı suya attığınızda 1 sodyum ve 1 nitrat şeklinde iyonlaşır. Kalsiyum nitratı suyun içerisine attığımızda 1 kalsiyum ve 2 nitrat şeklinde iyonlaşır. Şimdi sodyumun derişimi bakın 0,4 molar oluyor. Yani burası 0,4 molarmış. Şimdi 1'e 1 oranı olduğu için burası da 0,4 molar olur. Kalsiyumun derişimi 0,2 molarmış. O zaman buradaki nitratın derişimi bakın 1'e 2 oranından burası da 0,4 molar olur. O zaman 0,4 molarlık nitrat burada var. 0,4 molarlık nitrat da burada var. Toplarsak burada 0,8 molarlık nitrat vardır. Bu durumda cevap E seçeneğidir. İki farklı sıvının aynı ortamdaki sıcaklık zaman grafiği yukarıda verilmiştir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diye sorulmuş arkadaşlar. Birinci ifademizde Y saf madde olabilir demiş. Arkadaşlar saf maddeler hal değiştirirken sıcaklıkları sabittir. Bakın Y maddesi de burada hal değiştirirken sıcaklığı sabit kalmış. O zaman Y maddesi saf bir madde olabilir. İkinci ifademizde X maddesi çözelti olup 100 artı M santigrat derece sıcaklıkta kaynamaya başlar denilmiş. Evet arkadaşlar bakın çözeltide de şu ilk kırılmanın olduğu noktada ne yapıyor? Çözeltimiz kaynamaya başlıyor. Saf olmadığı için şu bölgede ne yapıyor? Sıcaklık artışı devam ediyor. Burası doymamıştır. Daha sonra sıcaklık sabit kalır. Şu kısımsa nedir? Doymuş çözeltidir. O zaman ikinci ifademiz de doğru. X maddesi 100 artı M derecede kaynamaya başlamış. Üçüncü ifademize baktığımızda B bölgesinden itibaren sıvıların buhar basınçları değişmez demiş. Arkadaşlar B bölgesine geldiğimizde bakın her iki maddemiz de kaynamaya başladıkları için her iki maddemizin buhar basıncı dış basıncı eşittir. Çünkü kaynamanın tanımı nedir? Bir sıvının buhar basıncı dış basınca eşit olduğunda kaynama başlar. O zaman bu noktadan itibaren maddelerimizin buhar basınçları dış basınca eşit ve sabit olarak devam eder. Bu ifademiz doğrudur.
Yani şu maddemizin sıcaklığının artmasına aldanmayın. Madde kaynamaya başladıktan sonra artık buhar basıncı dış basıncı eşit olduğu için dış basıncı geçme gibi bir olay söz konusu değildir. O zaman burada 3 ifademiz de doğru olduğuna göre cevap E seçeneğidir. Aşağıda verilen X maddelerinin sulu çözeltileri bir beher glasta herhangi bir çökme olmadan karıştırıldığında 800 gram kütlece %50'lik X çözeltisi elde ediliyor. Buna göre M1 ve M2 ile gösterilen çözelti kütleleri kaçar gramdır diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi burada toplam kütleyi biliyoruz, 800 gram. Mesela bu çözeltimize A gram desek. Bu çözeltimiz ne olacak? 800 eksi A gram olacak. Peki birden fazla çözeltiyi karıştırdığımızda ne yapıyorduk? Şu formülü kullanabiliyorduk. %1 çarpı M1 artı %2 çarpı M2 eşittir yüzde son çarpı M son. Birinci yüzdemiz 20. Birinci kütlemize 800 eksi A dedik. Artı ikinci yüzdemiz 60. İkinci kütlemize A dedik. Eşittir. Son yüzdemiz 50. Son kütlemiz 800. Evet, buradan 20 içeriye dağıtırsak şurası 16.000 yapar. 16.000 eksi 20A artı 60A eşittir. 8 kere 5 43 tane de 0 ekledik. Burası da 40.000 yaptı. Şurası 40A yapar arkadaşlar. Eksi 20A ile 60A'yı toplarsak 16.000'i karşıya atarsak eksi olarak geçer. Yani 40.000 eksi 16.000. Bu durumda 40A eşittir 24.000 ise buradan 1 0 attık. Buradan da 1 0 attık. 4'ü karşıya attığımızda A eşittir 2400 eksi 4 bölü 4 oldu. Buradan 600 çıktı. O zaman A değerimiz 600, yani burası 600 gram. Toplamımızda 800 gram olacaktı. O zaman burası da 200 gram olur. Seçeneklere bakarsak doğru cevabın E seçeneği olduğunu görürüz.